Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta nasıl bir on yedinin betasına gireceğinizi göstereceğim. Ya arkadaşım çekmemi istemişti de. Şimdi üç launcher'da göstereceğim sizlere. Orijinal launcher, Titan launcher, T L launcher hepsini göstereceğim. T L launcher'dan başlayalım. Açalım launcher'ımızı önce. Yani böyle ekstra bir şey indirmemize gerek yok. Minecraft'ın kendisinden yapacağız. Ne yapacaksak. Tamam, açıldı. Şöyle iptal. Bakın burada snapshot falan yazıyor. Buradan arkadaşlar ayarlardan, settings'ten buradan settings'e geliyoruz. Geliyoruz. Burada neredeydi ha? Bakın burada diyor ki show snapshot diyor. Bunu aktifleştirip save diyoruz. Ve buraya geldiğimizde latest snapshot diyor. Buna girdiğimiz zaman arkadaşlar, yani başta yüklemesi uzun sürüyor. Ee, Minecraft'ın bir on yedisinde şu an bir on yedisinde gelecek her şeyi görebiliyoruz. Şu an en son deneme olan bu. Buna girersek bir sürü şey eklendi zaten. Eklenecek bir on yedide zaten görebilirsiniz her şeyi, oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. T L Launcher böyleydi. Şimdi Titan Launcher'ımıza geçelim. Şöyle isim yazalım kafadan. Ya, buraya geldiğimizde de Edit Profile veya New Profile fark etmez. Giriyoruz buna. Burada da diyor ki Enabled Experiment Development bilmem ne Snapshot diyor. Bunu aktifleştireceğiz arkadaşlar. Yes dedim. Aktifleştirdi. Save Profile dedim. Bakın arkadaşlar, burada da yirmi bir W on dört A. Benim son çektiğim video yirmi bir W on üç A'daydı. Yeni versiyon gelmiş. Bunda da böyle, bunda da versiyon seç. Play diyeceksiniz ve oynayabileceksiniz. Şimdi Premium Launcher'e, e, orijinal Launcher'a geçelim. Orijinal Launcher'da ise arkadaşlar buradan yama notlarına geliyoruz. Burada yama notlarında bütün sürü, deneme sürümleri var. Yama sürümleri. Bakın yirmi bir W sıfır üç A'dan yirmi bir W on dört A'ya kadar şu an en sonuncu bu. Bakın. Böyle test sürümleri diyor. Kitler oyna. Yani yükleme. Yeni diyorum. Burada bende var. Bunu seçebilirim. Daha fazla seçenek. Buradan RAM arttırabiliyoruz. Bir dakika ya. Buradan seçiyoruz da. Ne yapıyorduk sonra?
Ee, ayarlardan mıydı? Ben buralara kesinlikle keseceğim. Yüklemeler. Heh, buradan test sürümlerini aktifleştirince çıkıyor burada en son sürümlerde. Bakın hatta girelim, oluştur. Adsız yükleme diyor ama girelim bak. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Tabi siz bu bekleme süresini görmeyeceksiniz. Ben bayağı bekledim de. Bakın deneme yapmışım ben burada. Yedekle ve oluştur diyorum. Giriyorum. Oyun dondu ya. Neyse gelir şimdi. Arkadaşlar bunu e, bir host'tan server açıp arkadaşlarınızla beraber de oynayabilirsiniz. Yani topluca da oynayabilirsiniz. Çok güzel oluyor zaten topluca oynamak. Ya bu açılmayacak gibi dondu ama kapatalım bari. Ya dondu. Ya kapandı iyi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek
It ain't my fault.